Hey hey hey. Gelmedi zaten bile kaçsa. Neyse, küfür etmeyeceğim. Küfürsüz. Küfürsüz. Aile dolu. Sakin olalım. Defansız. Bankayız. İkinci kat almışızdır büyük ihtimal. Evet, ikinci katta. Tamam, bu bizim her şeyimizi açar. Ben C4'lü M4'lü bir... Aa, Volkayr banlanmış Caveira. Silah bir tık sıkıntı burada ama neyse.
Secure the bombs.
Ya bundan reinforce yapın. Dur ben şeye gideyim ya. Ben kaçayım buradan.
Down to 5 seconds.
Üste gidiyorlar.
Setting the welcome mat.
Çatıya çıktılar. Buradan gelen yok. Ben yavaştan şuraya gideyim. Ananı. Kaç.
Op 4, last operator standing.
Güzel.
Op 4 eliminated.
Oradaki olsaydı galiba vuramadım onu da. Olur öyle şeyler. Burayı niye alıyoruz hacı? Mal mısınız? Mallar galiba. Bilmiyorum. Olabilirler. Bak ben onlara fake vereyim mi? <clears throat> Aşağıda oynuyormuş gibi yapayım öyle. Zaten kahveli alacaklarını biliyorlar. Kanka aşağıya reinforce yapmış gibi falan filan böyle. Anladın mı?
Secure the bombs.
Böyle aşağıda yapıyormuş gibi böyle. Şöyle ses çıkaralım böyle.
Op 4 has located a bomb.
Vurdular mı? Fuck.
Plan your defenses accordingly.
Plan işe yaramadı.
Setting the welcome mat.
5 seconds to insertion.
Hepsi bu taraflarda. Onur... Lan orası açık mıydı öyle? Allah Allah. Allah Allah. Bilmiyordum bak bunu. Hepsi burada. Three of them behind you. Tachanka.
One more Frost. Window. Şu ölecek ya direkt herhalde.
Op 4, last operator standing.
Lol.
Down to 15 seconds. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Burayı alırsak kaybederiz yani. Sikko bir yer alıyoruz. Önce bir garanti alalım. Defansı 6. Sonra seçeriz hangisini alıyorsak. Bir garantileri bir oynayalım. Niye aynı yere alıyoruz mesela ha? Bala götü öldük daha demin ya. Kötü oldu.
Secure the bombs.
Şuralara bir kapat.
5 seconds and counting.
Donma.
Bomb location secure.
Why do it yourself when robots do it better?
Op 4 has located a bomb.
We have the diffuser.
Impact out.
Güzel. Patlat onu, patlat onu.
All set to jam the Meridian. Planting the toxins.
Op 4, last stop standing.
Güzel. Dur, onu bir daha şey yap.
15 seconds left.
Swapping mag.
10 seconds to go. 5 seconds left.
Reach the time limit.
Güzel. Bence biz şey yaptık böyle. Taşıdım. Eş aldı. Rush atamayacağız gibi ama rush yapsam, oradan atlasam, çat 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 indirsem ya da direkt ölsem. Ying Black Ice. Anarız. Pardon pardon, küfür yoktu, küfür yoktu. Bir Ying Black Ice test edelim.
We need to locate a bomb.
Şuradan gireceğim ya. Anan.
Your drone has found a bomb.
Demozi.
Insertion in 10 seconds. Make your way to its location and defuse it.
Ölmeyin be. Niye ölüyorsunuz ki?
You must recover the defuser. One friendly operator remaining. You have been eliminated.
Duydum ya. <clears throat> Çok ters duydum ama. Son mu kalmışım ben böyle? <clears throat> Biraz daha aşağıda duydum ben ondan. Ters oldu. <sighs> Ver bana işi. İzle şimdi. Yine bunların hatası. Tutup anlattılar. Yoksa. <laughs> Dayım başa dönüyoruz değil mi? Neden doğdum falan. <laughs>
We need to locate a bomb. Your mission is to locate and defuse a bomb.
Enemy located.
Nerede ya? Vallahi göremedim.
See you on the other side. Claymore mine primed. Activating adrenaline surge.
Ananı sikeyim. Korktum. Hiç beklemiyordum burada olmasını ya. Duran nere lan?
Drone activated. Activating adrenaline surge.
Bomb has been located. The defuser is no longer in your possession.
Yapma. Abi içeri girmişsiniz.
It is now secure.
Bombayı kurmuyorsunuz ya.
You have dropped the defuser.
Ananı sikeyim senin ya. Of. Güzel. Kamera mamera yok, hiçbir şey yok. Orada değil galiba ya. Orada mı? Evet, orada olabilir bir tanesi.
One friendly operator remaining.
O ne geçtiler ya.
15 seconds remaining.
Hoho.
We have been eliminated.
Güzel oynadılar. Bunu da kaybedersek beraber ama. Oo, kazanırsak beraber. Ama oo. Kaç el aldı bunlar defansta? 2 el aldılar. Bizim dronlar gitmeyeydi bir tık iyiydi. Çok çabuk drone verdik. Vama'yı aldılar bunlar defansta. Bravo alsam. Olsam olsa alalım ya. Defansif saldırı alalım.
We need to locate a bomb.
Şuraya alacaklar da. Ha, burada değil lan. Neredeler lan bunlar?
5 seconds.
What the fuck? Ne geziyordu bu adam orada?
You must locate and defuse a bomb.
Diğer tersi almışlar.
You have located a bomb.
Ne? Böyle bir şey mi var lan? Aa. Vay amına koyayım. İki el zaten direkt çat diye öldüm ya. Bir şu Volkaveira ile şuradayken çat diye öldüm ve de şimdi çat diye öldüm.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Kötü oldu. Evet. Helal. Helal lan.
Drone's ready.
O silahla nasıl öldürebiliyorsun oradan ya? Vallahi.
I'm reloading. Incoming adrenaline boost.
Op 4 last stop standing.
Güzel. Güzel.
Op 4 eliminated.
Ya biz çok beleş öldük ya her seferinde. Tarıyorlar ölüyoruz. Daha round başlıyor amına koyayım. Drone evresi bitiyor 10 saniye geçiyor ölüyoruz ya. Yani. Rook alayım ben. Tamam mı? Bunda burada kas yok değil mi? Niye yok?
Secure the bombs.
Orada nerede spawn atabiliriz? Var mı öyle bir şey?
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Ölmeyin ya.
Op 4 last stop standing.
Güzel.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Bu sefer yine aynı hata yapmamamız lazım Osa'yla veya bunlar ikinci katı alırlar, tamam mı? Şuradan doğarım, Osa'yla kurarım. Şey kurarım derken barikatı kurarım. Çat çat bir şeyler yapmaya çalışırım. Hızlıca. Kafama C4 M4 bir şeyler yemedim. Bu mantıklı olabilir. Aşağıdan da ölmemem lazım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Yukarıda var değil mi?
Be advised your drone has located a bomb.
Güzel. Ben şuradan doğuyorum değil mi? Tamam.
10 seconds to go. 5 seconds to go.
Yanlış oldu.
Deployed shield on this. Deployed shield on this window.
Ah geldi. Çok hızlı geldi ya.
Incoming. Adrenaline boost. Get clear!
Down to one friendly. We have been eliminated.
Oo. 3, 6, 9, 12 harika. Baba niye oraya alıyoruz? Neden neden? Bir sebebi var mı? Kaybettik zaten ilk el. Sebep? Allah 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 Allah. Yemin ederim anlamıyorum ya. Yemin ederim anlamıyorum.
Protect the bombs.
Pompalı alsaydım daha iyiydi ya. Kimse açmıyor istediğim yer. Reinforce yapan da yok. Sıçtık. Üstten de iş açıktır eminim ki.
10 seconds.
Eminim buna ya.
Here. No escape.
Açıktım orası. Kapalı lan. Ya neden çat diye ölüyorum el başlar başlamaz ya. Garip. Vallahi garip. 3 sefer el başladı ve öldüm. Ama zaten ölmeye almıştım kılıçta yani. Sikim Sonic en alt kat almıyoruz da oraya alıyoruz. Evet. Bir tane daha diyecektim de diyemedim. Info da veresim yok ki. Öldürdü. Sledge'di. Ama girdi oğlum bir tanesi içeri ya. Ben mi yanlış gördüm?
Op 4 has placed a defuser near a bomb. Destroy it. Friendly, last op standing. All friendlies were eliminated. Mission failure.
Siz hak ettiniz aga. <clears throat> Deserve to lose.
Yani almazsanız en alt katı. İki defa zaten geçen kaybetmişiz. Bir daha alıyorsunuz. 4 kişi beraber. Ne diyeyim yani? Ne diyebilirim?